Arkadaşlar merhaba. Yine çiçek tarlasındayım. Papatyalar diz boyu, her yeri gelincikler kapladı. Ve yanımda çok sevdiğim gelinim var.
Merhaba herkese.
Evet, onunla birlikte çekim yapacağız. Sizlere şimdiden iyi seyirler dilerim. Yavaş yavaş şöyle otların arasından papatyaların yanına gidiyoruz ve kış için şifalı olan papatya toplayacağız. Onu kurutacağız. Kışın da içerek şifasından yararlanacağız. Evet, geldik. Şimdi şifalı olan bitkilerden bir tanesi de arkadaşlar, bakın şu güzellik. Şu güzellik, bakar mısınız güzelliğine? Papatyalar arkada, önde deve dikeni. Tabii bizim işimiz şu anda papatyaları çekmek, bu güzellikleri sizinle paylaşmak ve tabii ki biz de kışın şifasından içerek faydalanacağız. Gördüğünüz gibi papatyalar çok güzel, tam toplanacak aşamada. Bakın şimdi hangi papatyalar toplanır onu da size tekrar söyleyeyim. Geçen yıllarda yayınladığım yine videolarım var benim. Hem papatyanın yağını yaptığım hem de böyle şifalı topladığım videolarım var. Şu gördüğünüz taze olan içmek için kullanılır. Bakın şuradaki bombe tümsek olmayacak, düz olacak. Şuradaki bombe eğer tümsek olursa, yüksek olursa bu da yağı yapılır. Papatyanın yağı yapılır. Evet, şimdi biz tümsek olmayan taze olan papatyalardan toplamaya başlayacağız. Hadi bize kolay gelsin. Bakın hemen elimize aldık. Evet kızım, sen de başla. Sepetimi alayım ben.
Tamam.
Hangi sepeti kullanıyorsun?
Ben şunu kullanacağım.
Evet, sepetlerimizi aldık. Herkes kendine topluyor burada. <laughs> Evet şimdi evet şu bombe olmayacak.
Ha, o olmuş.
Bu yağ yapılsın diye, papatyanın yağı yapılsın diye kullanılıyor.
Hmm. Şöyle oldu.
Mesela şöyle taze gö- göremedim şu anda.
Şu belki.
Evet onlar. Zaten toplarken de şu şekilde yapacaksın yavrum bak. Şöyle çıt, zaten hemen çok rahat gelir.
Hmm.
Öyle asılırsan hiç gelmez.
Benim gelmedi.
Evet gelmez. <laughs> Bak şöyle göstereyim yavrum bak. Gördün mü?
Hmm, tamam.
O tam papatyanın sapının tam bitim noktası, kırılma noktasıdır.
Tamam.
Oradan şöyle kibarcacık böyle asılacaksın, o kendisi gelir.
Ha, evet oldu.
Geldi mi?
Evet.
Tamam, öğrendik.
<laughs>
Devam edelim o zaman. <laughs> Bakalım kim daha önce sepetini dolduracak.
Tabii ki sen.
Evet. Papatyasız kalmayalım.
Çok güzeller.
Çok güzeller evet. Yağmur da yağdığı için şimdi güneş yeni çıkmaya başladı.
Evet.
Sabah topluyoruz papatyalarımızı. En doğru toplama zamanı sabah.
Topa çiçekli.
Topaç da yanımızda. Topaç. Sen nereye gidiyorsun yavrum? Nereye gidiyorsun? Geçmeye çalışıyor.
Bizi koruyor.
Evet.
Bak seninle toplamak kısmet oldu.
Evet. Biz de içiyoruz bir de bunları. Hı hı.
İçiyorsunuz değil mi?
Evet.
Çok güzel.
Kurutuyorsun ya sen.
Evet, gece uykusuzluk çekenler özellikle bunu içerse dört beş tane normal iki yüz elli milimlik bardağa koyduğunuz zaman size yeter. Eğer daha fazla kullanırsanız papatya çayı acı olur arkadaşlar. Onun için çok fazla kullanmanızı önermem. Şekersiz kullanın. Şekersiz en yüksek faydayı sağlarsınız. Yağmurdan sonra olduğu için o üzerinde böyle kırmızı kırmızı örümcekler var. Minicik minicik.
Hı.
Onlar şu anda gitmişler.
Ben senin gibi yapamıyorum.
Yapamıyor musun?
<laughs> Yok.
Şöyle.
Beceremedim.
Şöyle şöyle.
Ben çekince sapıyla beraber geliyor da.
Ha, yok haz, bak şöyle.
He, tamam. Hafif kavis vermem lazım.
E, hafif, hafifçecik böyle çevirince o zaten yukarı çekiyorsun.
Hmm, tamam. Tamam. Eh, oldu.
Bir daha göstereyim hatta senin gibi toplayamayan takipçilerim de olabilir.
Tamam.
Arkadaşlar bakın şöyle yakından yine gösteriyorum. Evet bakın şöyle çevirdim. Bakın geldi. Eğer şu şekilde toplarsanız şu sapını da koparmak zorunda kalırsınız. Onun için şu bölüm çıksa daha iyi olur. Evet böyle. Ben daha önce topladığım için şöyle hızlı hızlı koparabiliyorum. Dikkat et deve dikenine yavrum. Deve dikeni çok kötü batar. Şimdi şöyle biraz daha ilerleyelim. Buralar artık her yer papatya. Tabii yabani yulaflar da çıktığı için arkadaşlar orada onlar biraz görüntüyü de bozdular. Ama tabii ki doğal ortam. Her tür bitki çıkabilir. Biz de şu yolun kıyısında, tabii yolun yolluk hali kalmadı bakın. Burası normalde yol. Ama şu anda çiçeklerle kaplı. Çok oldu bu yıl papatyalar. Papatya yılı olabilir. O kadar çoğaldı ki. Şifalı olan papatyamız bu şekildedir arkadaşlar. Ben size yakın yakın videosunu paylaşıyorum. Soruyorsunuz bana hangi papatya toplanır. Çok türlü papatya vardır. Yine nitekim benim evin önünde böyle küçük kır papatyaları var. Ama şifalı olan bu.
Diyelim ki papatya toplamaya karar verdiniz. Çay için. Bir de yağını yapmak için. Hangisini önce toplamalıyım derseniz eğer, size önerim şu olacak. Papatyalar yeni açmaya başladığı için henüz kartlamamışlardır. O nedenle çayını yapmak için papatyayı önce toplayın. Sonra bunlar kartladığı zaman da zaten çok olacaktır. O bombeli kısmından bahsediyorum. O zaman yağ yapmak için onu kullanabilirsiniz. Hemen test edelim, yanlış yapıyorsun.
Hemen yakalandı.
<laughs> Öğretmenlik damarlarım tuttu yine.
Ay, o bu çok zor oldu.
Evet. Ama yanlış tuttun galiba.
Çekemedim bunu.
Tutma şeklin yanlış yavrum.
Hı. Hmm.
Bak öyle değil. Olabilir onlar şöyle. Şöyle buradan tut. Hatta şöyle göstereyim. Bombesinden tutup şöyle yapıyorsun.
Hı.
Parmağını. Heh. Gördün mü?
Ah oldu tamam.
Heh, şimdi demek ki ben yanlış öğrettim.
Tamam şimdi oldu. Yok estağfurullah anneciğim.
<laughs>
<laughs> Olur mu? Ben beceremedim.
Yok. Şimdi tutma şekline dikkat etmemişim ben.
Senin gibi usta değiliz tabii. <laughs>
<laughs> Ama ben sürekli doğadayım.
Evet, çok güzel topluyorsun sen.
Evet. Sürekli topladığım için.
Bir de şeye dikkat ediyorum. Şunları almayalım diye düşündük ya yağı için.
Yani çok bombeli olanlar. Mesela şununla şunu bunu alabilirsin.
Hı hı. Aynen. Hı. O yüzden de seçiyorum böyle.
Hmm. Yani kural o.
Hı, tamam.
Bakalım ne kadar topladık. Evet, gelin kaynana yarışıyor. Anne kız yarışıyor. Bakın benim topladıklarım bu kadar. Ver bakayım. Ey canım, kıyamam ben sana.
Yetişemiyorum.
<laughs> O zaman ben topladıklarımı sana vereyim.
<laughs> Olur. <laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Ey canım benim. Ben toplarım zaten burada. Ben de aslında geçen haftadan beri toplayayım diye düşünüyordum. Kısmet bugüneymiş. Ne gördün kızım sen? Ne gördün Topacığım? Ne, ne gördün? Orada koku almıştır o büyük bir ihtimalle.
Papatya ile en büyük tecrübem seviyor sevmiyor yapmaktı.
Evet, evet.
<laughs> Bu videoya kadar.
<laughs> Doğru. Taç yapmayı biliyor musun?
Yok, onu da bilmiyorum.
Aa, o zaman bir taç yapalım.
Yapalım mı? Olur.
Oturalım şöyle kıyıya.
Olur.
Gerçi her taraf ıslak ama yine buluruz bir yer.
Yukarıda.
Yok yok, burada papatyanın arasına çökeriz gerekirse.
Hı, burada. Tamam.
Bugünkü takımız papatyadan yapılan taç. <laughs> Hemen arada kontrol edelim bakalım doğru topluyor mu? <laughs>
<laughs> Şöyle.
Ha, çok güzel.
Öğrendim.
Aferin. <laughs> Kocaman bir aferin aldın.
Teşekkür ederim.
<laughs> Demek ki tarzı da çok önemli her şeyin. Nasıl toplamamız gerektiği.
Uygulama yapınca daha doğru oluyor.
Evet, evet.
Eğitim işte.
Eğitimin değil mi?
Evet.
Evet.
Şimdi bunu anlatabilmek, anlatmak tamam faydalı ama göstermek çok daha hemen anında öğreniliyor.
Evet.
Çok güzeller ya, maşallah maşallah. Bayılıyorum şu papatyalara. Islak ıslak geliyor elime toplarken. Yaşa bu hayatı. Bu güzelliği yaşa. <laughs>
Biz Gebze'de, sanayide.
Evet. <laughs>
Buraya gelmek için can atıyoruz. <laughs>
Evet, tam zamanıydı zaten.
Aynen öyle.
Şu anda en coşkun olan papatyalar ve gelincikler. Oh, çok güzeller ya. Maşallah maşallah.
Bunların bir de sarı olanları var ya.
Var.
Onlarla ne yapılabilir? Çay vesaire olur mu?
Onları içilmiyor diye biliyorum.
Hı.
Ama üzerinde bir araştırma yapmadım. Alttaki arazide var onlardan.
Hı hı.
Ben bir iki getirmiştim tohum. O da yukarıda çıkıyor ama yine çok yayılmadı.
Hı hı.
Meyve toplar gibiyiz.
Bunları toplamak biraz.
Zahmetli.
Hı hı.
Birikmiyor.
Evet.
Eğer elinde toplayabiliyorsan bu şekilde hızlı hızlı toplayabilirsin.
Yok, beceremiyorum.
Ben de onu beceremiyorum.
<laughs> Senin gibi yapamıyorum anneciğim.
Ha, tamam. Yok ben de şey tutmayalım.
Heh, tuttu.
Bir iki tane ancak olabiliyor ama. O zaman daha seri toplayabiliyorsun.
Evet. Bunlar, bunları sen ekmedin ama değil mi?
Yok kendileri seneye buradan yine coşacak, her yer papatya olacak.
Kendiliğinden çıktılar. Hmm, çok güzel. Doğanın işte nereden ne çıkacağı.
Evet, evet. Gerçekten öyle. Ben hayran kalıyorum bak.
Evet.
Ben de çok doğru bir zamanda doğmuşum.
<laughs>
<laughs> Dilber Lez bebeği valla.
Aynen öyle. Yarın. <laughs> Yarın doğum günün.
Ya, yarın değil mi? Hmm.
Tam böyle baharın geldiği zaman, çiçeklerin açtığı, tam seni anlatan bir mevsimde doğmuşsun.
Bahar, evet tam. Bahar coşkusuyla birlikte. <laughs> Kendimi daha enerjik, daha iyi hissediyorum bu tarihlerde.
Evet. Ama sen kışın da enerjiksin maşallah. <laughs> Evet.
Valla. <laughs> Ay, yok böyle gelmiyor aslında bana da.
Her mevsim koşturuyorsun. Yok yok öyle. <laughs> Uzaktan öyle görünüyor.
Ha, uzaktan. Tamam, doğru, enerjim vardır ama sanki böyle şimdi daha bir coşkun.
Hiç durmuyorsun.
Yani içim coşuyor.
Evet, çünkü çiçekler açıyor. E, Senin de en sevdiğin şeyler zaten çiçekler, otlar.
Evet. Evet, evet. Ne kadar şanslıyız. Şu anda şu güzelliğe bakar mısın? Bak topacımız orada.
Evet.
Ne yapıyorsun kızım sen? Bizim seyrediyorsun. <laughs> Yavrum benim. O benim arkamdan geldi.
Hı hı. Seni koruyor.
Korur korur.
<laughs>
Anlıyordu benim söylediklerim hepsini.
Evet.
Hem sevdiğimi anlıyor. Mesela utanmayı da biliyor. Kızım sen bunu niye yaptın dediğim zaman arkasını dönüyor, utanıyor.
Hmm. Hatayı da biliyor. Maşallah.
Hatasını biliyor, evet. Yapıyor ama biliyor hatasını. <laughs>
<laughs> Çok akıllı bir köpek o bence.
Evet. Şimdi çıkalım birazcık. Ay, ne kadar çok güzeller ya.
Hmm.
Geçen yıl daha yukarıda daha fazlaydı. Burada da vardı, şu ileride yol kıyısında ama burada değildi. Bu yıl buralara tohumlar yayılacak.
Çiftlik gittikçe genişliyor.
Güzelleşiyor ve tohumlar da yayılıyor.
<laughs> Tohumlar da öyle.
Yoksa arazilerde bu arkalarda hayvan otlattıkları için otlar pek çıkmıyor.
Hmm, doğru.
Çıkanlar hayvanlar tarafından yeniyor. Burası bir şey oldu. Üretim yeri gibi.
Evet.
Ben seni çekeyim mi?
Ya çeksin o çeker bir kadar. Zaten sekiz dakika sonra duracak.
Hmm, sekiz dakika.
O, evet. Ben ayarlamadım ama kendisi mi ayarladı program bilmiyorum. Oh. Seri şeye geçti, toplamaya geçti ben.
<laughs> Evet, sen seri üretime.
<laughs>
YouTube'a nasıl başladın anneciğim?
YouTube aslında hiç düşündüğüm bir alan değildi ama yenen yabani otları burada görüyordum.
Hı hı,
Mesela tanımadığım otlar var. Bunlar nasıl bir şey, yenir mi diye merak ediyorum.
hı hı,
Araştırıp bulamıyordum.
hı hı.
Sonra yemlik otunu gördüm. İç Anadolu bölgesinde bir sitede. Aa, bu nasıl ot? Onu merak ettim. Ama tabii önce adını duydum. Fotoğraflar çok yetersizdi.
Hı.
Nasıl bir ot, nasıl bir ot? Araştır, araştır, araştır. Videolar çok yetersizdi o dönemde, kısıtlıydı. Sonra bir sitede resmini gördüm. Yemlik otunun çiçekleriyle birlikte böyle. Aa dedim, benim bildiğim bir çiçek bu, bitki.
Hı
Çocukluğumda çünkü tarlada biz bunları toplardık. Ben bu mevsimde aranjman gibi yapardım. Daireler, papatyalar, orada ne varsa toplardım.
hı,
Eve götürürdüm. O zaman onları da toplardım ama yemlik ot adını bilmiyordum. Bitkiyi tanıyorum.
hı hı.
Yendiğini de bilmiyordum. Ondan sonra padişahların otu diye çok böyle meraklı saldım.
Oo, maşallah. Hı hı.
Ay dedim nasıl bir şey, nasıl bir şey, ama üç dört yılımı aldı. Yetersiz. Kitap o dönemde çok edinmemişim. Demek ki çalıştığım için gerek duymamışım. Belki de yoktu.
Olabilir.
Öğrendim ama o arada sıkıntılar çektiğim için dedim ki bu sıkıntılar başkaları da çekebilir.
Başkası için.
En azından dedim ben bir kanal açayım. Burada gördüğüm, bildiğim otları tanıtayım. Onlar dedim yararlansınlar. Ama ondan sonra şu ot adı budur, şöyle yenir, böyle yenir derken takipçilerim de sormaya başladılar.
Araştır.
Bu sefer en basit otları da bilmediklerini görünce ben onları çekmeye başladım. Sonra daha detay istediler. Mesela gelinciyi tanıyamıyoruz bilmeyenler. İlk defa otları görüyorum. Hiç ot yemedim hayatımda diyen birçok takipçim vardı. Öyle mi dedim, o zaman ben sıfırdan tekrar başlayayım. Otları çok yakın çekeyim.
Hmm.
Onlar da öğrensinler. Yani benim gibi sıkıntı çekmesinler dedim. O aşamadan bu aşamaya geldim.
Evet, maşallah.
Takipçi kitlem hızla arttı. Çok teşekkür ederim bu arada sizlere de. Sağ olasınız. Onların sayesinde aslında. Birkaç defa kapatayım dedim, yeter dedim. Olmadı. Çünkü çok fazla izlenim almıyordu. O kadar emek çekiyorum.
Şimdi şey niş bir alan olduğu için herkesin, evet.
Evet. Herkesin ilgisini çekmiyor. Gençlerin özellikle ilgisini çekmiyor ama öğrenmeleri gereken bir, değil mi?
Evet, biz hiç bilmiyoruz. Hiç bilmiyoruz.
Ben öğretirim.
Sayenizde izleyerek öğreniyoruz.
<laughs> Evet.
İşte geçen gün izlemiştim ya videonuzu. Bakıyorum böyle eşime gösteriyorum. Aa diyorum, bu otun adı bu muymuş? <laughs> Yani hiç bildiğimiz şeyler değil.
Evet. Çok güzel otlar var.
Evet.
İsimleri de çok güzel. Ben isimlerine bayılıyorum zaten. Türkçe isimleri böyle. Çatlak çanak otu gibi.
<laughs> Evet.
Zarif kıs kıs gibi. <laughs> Mutlu ediyor beni o şekilde tanıttığım için. En azından bir işe yarıyor yani.
Tabii.
İnsanlar faydalanıyor. Bir içerik üretiyorum diye düşünüyorum.
Bir de şey de var. Örneğin işte bahçemizde, tarlamızda bir şey çıkıyor. Benim ailemin yani annemlerin de öyle.
Evet.
Ama faydalı mı değil mi hiç tanımıyorlar.
Evet. Değil mi?
Belki de yabani ot gibi düşünüyorlar.
Aynen.
Oysa ki sizin anlattığınız videolarda çok faydalı olduğunu görüyoruz.
Evet, evet. İşte o aslında hem bitkinin tanımasına, faydalarını öğreniyorsun.
Aynen.
Bir de mutfakta yerini alıyor.
Evet, aynen öyle.
Ondan çok güzel kavurmalar, yemekler, börek içleri hazırlanabiliyor.
Hı hı.
Ben zannediyordum ki benim bildiğim otların hepsini herkes biliyor. Öyle anlıyordum. Sormaya başladıkça zaten şimdi daha detaylı çekimler yapmaya başladım. Eskiden yalnızca toplama videoları yapıyordum. Bildiklerimi anlatıyordum. Şimdi artık biraz daha öğrenmek isteyenleri bilgilendirmek için detaylı çekimler yapıyorum. Gösteriyorum, anlatıyorum. Evet, yakınınıza geldim arkadaşlar. Şuradan da biraz toplayalım. Ama çok derin. Şu anda bayağı dizimi geçiyor. Hatta belime kadar geliyor otlar. Çok güzeller. Kışın evet, şey uykusuzluk çekti, çektiğim için genelde bunu içiyorum.
Hı hı.
Çok rahat uyuyorum.
Evet.
İyi yaşa yavrum.
Sağ olsun anneciğim.
Oh, çok güzelsiniz ya. Harikasınız. <laughs> Alerji yaptı değil mi papatyalar?
Evet.
Ay yavrum benim.
<laughs>
Evet arkadaşlar, size yine böyle papatya toplayarak gösteriyorum. Şu güzelliği bakar mısınız? Çok güzel. Bakın. Harika.
Papatya toplayacağız diye sabahleyin uyandık. Buraya geldik. Arkadaşlar imkanınız varsa mutlaka papatya toplayın. Mutlaka. O kadar insan mutlu oluyor ki. Harika bir duygu. Bu güzellikleri seyretmek ayrı, elinizi dokunup şöyle toplamak ayrı bir zevk. Mutlaka toplayın. Tabii topladığınız yer de önemli. Yol kıyılarındaki papatyaları toplamayın. Orada çünkü o egzoz dumanlarından papatyalar zehirlenir. Sonra içerken maazallah size de zarar olur. Ama toplama hissi gerçekten çok güzel. Böyle çıt çıt duyuyor musun sesi bilmiyorum ama böyle. Ben böyle seri seri topluyorum. Şimdi çok toplamışım gibi görünebilir arkadaşlar ama bunlar kuruduğu zaman şöyle bir avuç kalacak. Şu kadarcık olacak. Yani çok değil aslında. Böyle güzellikler. Gelinim bana kameramanlık yapıyor. <laughs> Çok güzel bir ikili olduk. Keşke sürekli yanımda olsa da böyle birlikte videolar paylaşsak, değil mi Sinemciğim? Vallahi çok güzel olurdu.
Aynen öyle anneciğim. Seni bu güzel doğada çekmeye çalışıyorum ama sen doğadan da güzelsin maşallah.
Ay canım, teşekkür ederim. Sağ olasın. Bu doğanın güzelliğinin bize yansıması aslında. Ay ne kadar çok güzeller.
Bu arada Sinemciğim, nasıl kurutman gerektiği ile ilgili bir açıklama yapayım. Bunları şimdi böcek yok üzerinde. Bazen dediğim gibi böyle küçücük küçücük kırmızı örümcekler var, minik. O yağmur olduğu için yağmurdan sonra biraz şeylere gitmiş. Bunları normal bir masanın üzerine sofra bezi seriyorsun. Onun üzerine bir peçete seriyorsun ve bunları araları biraz açıkmış gibi seriyorsun. Gölgede kurutuyorsun. Zaten onlar kurudukça çekilirler ve minik hale gelirler. Sonra daha küçük yerleri, dar yerleri alıp kurutmaya devam edersin. Zaten üç beş günün içinde de kurur.
Hı hı.
Ondan sonra cam kavanozda veya bez torbanın içinde muhafaza edersin. Ve şifayla da içersin. Tamam yavrum. <laughs> Şifa olsun yavrum.
Teşekkür ederim anneciğim. <laughs>
Bu da zarif kıskıs otunun çiçeği Sinemciğim. Çiçeğini böyle yakından göstermiş olayım sana.
Hmm, evet.
Bu da sütlüce otu.
Aa, ikisi farklı.
İkisi farklı. Bak çok benziyor.
Ben aynı şey sanardım <laughs> biliyor musun?
Değil. Şu sütlüce otu, helvacık otu, eşek helvası.
Hmm.
Bu da zarif kıskısın çiçekleri.
Bak bir dakika netleştir.
Daha minik, daha zarif.
Hmm.
Zaten adı üzerinde zarif. Şöyle. <laughs> Bak bu da zarif. Ben şu ikisini yan yana getirebilirsem. Çiçeklerin arasında kaldım.
<laughs>
Şöyle. Tutamadım. Küçük olan çiçekli zarif kıskıs çiçeği. Büyük olan da helvacık otu. Ne kadar çok benziyor birbirine. Hep aynıymış gibi görünüyor ama değil. Hepsi farklı. Bizim de görevimiz bu farkları anlatmak. Evet arkadaşlar, papatyalarımızı topladık. Artık eve gitme zamanı geldi. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. <laughs> Ay burada olsam neler yapardım.